Hangi tarafa gitsek acaba? Dur, dursana.
Hayırdır? Bu telaş da neyin nesi? Ne tarafa böyle?
Eh, merak edilecek bir şey yok. Eşeğin acele bir işi çıktı da birlikte oraya gidiyoruz.
Oo! Kendime göl kenarında güzel bir ziyafet vereyim. Oo!
Ah, sofranda bana da yer var mı evlat? Çok yoruldum, soluklanayım şurada.
Var tabii, olmaz mı?
Hmm.
E, ne yapıyorsun öyle?
<laughs> Göle maya çalıyorum.
Göl maya tutar mı hiç?
Ben de biliyorum tutmayacağını. Ama ya tutarsa?
<laughs> Ya tutarsa? E, o zaman tüm göl yoğurt olur, ye ye bitmez. <laughs> Ha? Şu işe bak. Koskoca kabak yerde otun üstünde yetişiyor.
Şu dalları yere göğe uzanmış ceviz ağacının meyvelerine bak bir de. Ufacık. Oh, ay başım. Oh.
<laughs> Ya ağaçta ceviz yerine kabak yetişseydi halin ne olurdu o zaman?
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs> Sevdim seni çocuk ama yoluma devam etmem lazım.
Tamam, ben de seni sevdim.
De.
Bilgecan dede. Keşke eşeğe sen binseydin. Yorulacaksın.
Yorulmam Keloğlan, merak etme. Hem biraz yürümek bacaklarıma iyi gelir.
Peki, sen öyle diyorsan.
Şu hale bak. İhtiyar adam yaya gidiyor, genç delikanlı eşeğe binmiş.
Dünya tersine döndü galiba.
Allah Allah, çok garip. Hadi gidelim, yürü.
Adamlar haklı Bilgecan dede. Ben ineyim de biraz da sen bin eşeğe.
Eh, öyle yapalım hadi Keloğlan.
Koca adam eşeğe binmiş, ufacık çocuğu yaya yürütüyor.
Bu adamda hiç insaf, hiç merhamet yok mu acaba?
Dur! Keloğlan, bu adamlar da haklı galiba.
Hmm, hay Allah.
Gel oğlum, birlikte binelim bari eşeğe.
Bineyim bari. Hı.
Şunlara bak. Eşeğin bel kemiği neredeyse ortadan çat diye kırılıverecek.
Bu sıcakta iki kişi birden cılız hayvancığa hiç acımadan nasıl biner?
Allah Allah.
Bu adamlar da haklı Keloğlan. İnelim hadi.
Evet Bilgecan dede. Çok haklılar hem de.
<laughs> Şu akıllılara bak. Eşek bomboş gidiyor, kendileri yaya.
Şaştım kaldım. Aklım almıyor. <laughs>
Hmm. Gördün mü Keloğlan? Her ağızdan bir laf çıkıyor. Ne yapacağımı şaşırdım.
<laughs> İnsanları taş çatlasa memnun edemezsin. Elin ağzı torba değil ki büzesin. İyisi mi bildiğinizden şaşmayın siz.
<laughs> Çok haklısın dede.
Doğru söyledin. İsmin ne senin?
Nasreddin Hoca. Sizin isimleriniz ne?
Benim ismim Bilgecan. Bilgecan dede derler bana.
Benimki de Keloğlan.
Peki Nasreddin Hoca seni hangi rüzgar attı buralara?
Şu ilerideki köyün pazarına gidiyorum.
Orası bizim köy. İstersen beraber gidelim.
Olur.
Hadi Keloğlan, atla eşeğe.
Hayır, sen bin Bilgecan dede. Ben yürürüm.
Ama...
Hani bildiğimizden şaşmayacaktık?
Eh, çocuk doğru söylüyor Bilgecan. Bin hadi.
Eh, peki binelim bakalım.
Bilgecan dede.
Keloğlan.
Oo, merhaba çocuklar. Nereden çıktınız siz bakalım?
Ormandan geçiyorduk, sesinizi duyduk.
Köye mi gidiyorsunuz?
Evet çocuklar, köye gidiyoruz.
Bu dede kim?
Bu Nasreddin Hoca çocuklar.
<laughs>
Bizim köye gidiyoruz.
Yürümeye devam edelim mi Nasreddin Hoca?
Tabii, tabii. Böyle olmadı. Çocukların arkalarında kaldım. Yüzlerini göremiyorum. Bu sefer de hepsi yan tarafımda kaldı.
Nasreddin Hoca ne yapıyorsun?
Durun!
Ha?
Hı?
Ha?
Nasreddin Hoca.
Neden eşeğe ters bindin?
Arkanızda olsam birbirimizi göremiyoruz. Yanınızda olsam birinize uzak kalıyorum. Önünüze geçsem size arkamı dönmüş oluyorum.
Ee?
Eşeğe ters binince birbirimizi görmüş oluyoruz en azından. En iyisi bu.
Durun!
Aa.
Hepiniz tutuklusunuz. Askerler yakalayın!
Bırak bizi kara vezir.
Beyim, neden bunları tutuklattırıyorsun?
Ben bey değilim, vezirim. Kara vezir.
Peki sizin gibi yüce bir vezirin bu insanlarla ne işi olur ki?
Hmm, emirlerimi çiğneyip bana hakaret ettiler.
Ne emri, ne çiğnemesi kara vezir. Biz emir falan almadık.
Emir almadık diyorlar.
Rüyamda emir verdim, rüyamda.
Hı? Rüyanda mı?
Rüyanda mı?
Evet, rüyamda size emir veriyordum, sizse emrimi dinlemiyordunuz.
Hı? Ama adı üstünde. Rüya bu.
Fark etmez. Zaten zindanlarım da uzun zamandır boştu. Askerler yakalayın!
Sayın vezirim, yaptığınız doğru değil. Dünya üzerinde rüyaya göre hüküm verilen bir kanun hiçbir yerde yoktur.
Demek öyle. Askerler diğerlerini bırakın. Bunu tutuklayın.
Aman kara vezir yapma. O sadece bizim köyden geçen bir misafir.
Evet misafir. Onu rahat bırak kara vezir.
Evet evet, bendeniz sadece bu köyden geçen bir misafirim. Bırakın beni yoluma gideyim.
Hmm. Birisi böyle kurtulmayı umut edince onu zindana atmak daha heyecanlı oluyor. <laughs> Ee, İsmin ne senin?
Nasreddin Hoca.
Sana bir teklifim var. Şu ağacın kovuğu var ya. Eğer o kovuğu ok atıp vurabilirsen hepiniz serbestsiniz. Ama vuramazsan hepinizi en karanlık zindana attırırım.
<laughs> Kabul.
Ama Nasreddin Hoca.
Şşş.
Hadi at. Kaybettin. <laughs>
Sayılmaz efendim. Bizim köydeki muhtar oku işte böyle atar. Onu göstereyim dedim.
Öyle mi? Muhtarın atışını gösteriyormuş. Nereden çıktıysa? Vuramadın işte. <laughs>
Bizim köyün askerleri de oku böyle atar. Onu göstermek istedim.
Ee, yeter artık. Bu sefer kendi atışını yap. Şu böyle atar, bu böyle atar anlamam. Attırırım zindana. Bu seferki senin atışın sayılacak.
Tabii vezirim. Ben denizde böyle atarım vezirim.
Kara Vezir, sözünü tut bakalım. Bizi serbest bırak.
Of of! Bırakın şunları.
<laughs> Kurtulduk çocuklar.
İyi iş çıkardın Nasreddin Hoca.
Yaşasın!
Yaşasın!
Kurtulduk!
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 Eh. Nasreddin Hoca, çok akıllıca davrandın. Hepimizi zindana düşmekten kurtardın.
Evet Nasreddin Hoca. Sana hayran oldum. İmrendim.
İmrenecek bir şey yok Keloğlan. Biliyor musun sen de benim gibisin.
Senin gibi mi?
Evet, bir gün gelecek, tüm çocuklar Keloğlan'ı tanıyacak, örnek alacak, birbirlerine Keloğlan masallarını anlatacaklar.
Hı? Öyle mi?
Öyle ya.
Demek ileride bir gün tüm çocuklar beni örnek alacak. Nasreddin Hoca bunu anama da söylese keşke. <laughs> Benim çocuklar beni örnek <laughs> alacak <laughs> bir gün.
<laughs>
Uzun, nereye gidiyorsun?
Hiç.
Size yemek yapacaktım ama.
Yemek mi? <laughs> Canım helva istediğinde un bulunursa yağ bulunmaz. Yağ bulunursa şeker bulunmaz. Şeker bulunursa odun bulunmaz. Hepsi bulunduğunda da ben bulunmam.
Ha?
Beni örnek alacaklar, beni.
Keloğlan, uyan Keloğlan, uyan hadi çocuğum.
Ne oldu Bilgecan dede?
Rüya görüyordun galiba.
Bilmem, galiba.
Eve girerken Uzun'a rastladım. Çok garip bir hali vardı. Sen neden olduğunu biliyor musun?
Yo.
Canım helva istediğinde un bulunmaz, şeker bulunmaz, yağ bulunmaz dedi. Sonra da çıktı gitti.
Ben onun nereye gittiğini anladım galiba. Nasreddin Hoca fıkraları okurken uykuya dalmışız da. Ben şimdi bulurum uzunu. Heh? Tam da tahmin ettiğim gibi işte orada Bilgecan dede. Uzun.
<laughs> Ne yapıyorsun sen orada bakayım?
Hiç.
<laughs> Söyle söyle.
<laughs> Göle maya çalıyorum.
<laughs> Evlat, göl hiç maya tutar mı?
Ama ya tutarsa Bilgecan dede? Ya Nasreddin Hoca haklıysa? Ya göl maya tutarsa? O zaman tüm göl yoğurt olur, ye ye bitmez. <laughs>
<laughs>